İçi boş vaatlerle seçmeni kandırıp seçimi kazandı. İlk işi ise ceketini çıkarıp kollarını sıvamak oldu.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek.
Efendim, burası da burası da kapalı çarşımızın e, emsal e, güzel e, yapıtlarından bir tanesi. Dolayısıyla
Kolay gelsin.
Verdiği sözlerin hiçbirini tutmadı. Bedava ekmek, süt ve su yemlemesiyle lafı eveleyip geveledi.
Yüzde otuz beş neden?
Şimdi bak ben sana şöyle söyleyeyim.
Neden? Ben
Sa sa
bir dinle ama.
saygısızlık yapmıyorum.
sa yok bağırarak başladım. Tamam. Zam yapmak zorunda kaldık.
Tam eyvallah, eyvallah.
Yani bizim bizim e, biz keyif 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 almıyoruz.
Üç lira yapın.
Ee, ne demiştin? İndireceğiz. Her şey güzel olacak demiştin.
Allah'ın izniyle yapmaya çalışıyoruz.
Bak hata olduğunu sen de biliyorsun başkanım.
Tabii ki, tabii ki eksik ama işte maliyetler artınca mecbursun bir şeye döndürmeye.
Başkanım senden öncekilerde de maliyet vardı.
Ulaşıma dediniz ki ulaşımı, halkı ulaşımı indireceğim dediniz.
İndirdik, indirdik.
Ama bizi indirmedin, bizi bindirdiniz.
Hayır indirdik.
Güzel e, yapıtlarından bir tanesi. Dolayısıyla
İ B B'nin bütçesi Türkiye'nin üçte birine denk deyip israfı önleyeceğiz dese de yurt dışından çektiği kredilere rağmen belediyeyi borç batağına sürükledi.
Umuyorum e, halkımız e, bunu e, hissetmiştir.
Koca kenti çivi bile çakmadığı projelerin afişleriyle süsleyip eskilerinin yerine yenilerini astırdı, buna da hizmet dedi.
E, benim hakkım tüm milletime helal olsun.
Elazığ depreminde kayak, kar esaretinde rakı balık, sel felaketinde ise kumsalda güneşlenen Ekrem İmamoğlu, tatil bana çok yakışıyor sözleriyle adeta seçmenle dalga geçti.
E, tatil bazen insanlara yakışmıyor, bana tatil de yakışıyor bu arada.
Yeni bir afiş tiyatrosuyla yeniden sahne alan Ekrem İmamoğlu, şimdi de Batı yakasına ilk metro yapacağını duyurdu.
Gördüğünüz gibi İstanbul'un batısına ilk metro geliyor.
Tabi yapmadıkları yapamayacağının da şimdiden teminatı oldu.
Yani ama sürekli sevgi pıtırcığı hareketler yapıyor.
Ya git Allah aşkına, onlar göstermeli kendi e, yandaşlarına, işte biz şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bizi onu inandırabilir mi?
Şu an sana kafa atmak istiyorum. Anladın mı?
İşte Türkiye'de yalana ve algıya dayalı yapılan çirkin siyasetin geldiği son nokta tam da bu. Deneyimli gazeteci Adnan Sular, seçmenin gözünün içine baka baka yalan konuşan Ekrem İmamoğlu'nun foyasını bakın nasıl tiye aldı.
Bu israf düzenini hep birlikte değiştireceğiz.
En büyük israf sizsiniz.
İstanbul İttifakıyız. İçinde herkes var. Herkesin var.
İşten attıklarınız da dahil mi?
Belediyenin kaynaklarını vatandaşa akıtmaya başladık. Seçim öncesinde vaat ettiğimiz su indiriminin belediye meclisinden geçmesini sağladık.
Onlarca zam teklifini de biz verdik galiba.
Öğrencilerin aylık ulaşım ücretinin indirilmesinden, yani seksen beş liradan kırk liraya indirdik, inmesini sağladık.
Dört katına veliler çıkardı desene.
Ya bunları on sekiz günde başardık.
on sekiz günde.
Helal olsun.
Düşünsenize bin sekiz yüz günde beş yılda neler yaparız?
Ancak bunu yaparsınız.
Benim bir sınıf arkadaşım kopya çekmişti. Ayıptır söylemesi benden.
Neden çaktığı anlaşıldı.
Bu kadar net.
Bence de.
Yüzlerce uzmandan oluşan ekibimle gece gündüz çalışacağım.
Bu kadar çok yorma kendini. Tatil sana çok yakışıyor.
Yani biz yöneticiler haddimizi bileceğiz.
Tabii basit olunmamalı. Katılıyorum.
Göreceksiniz. Hep birlikte İstanbul'da iktidar partisinin bugüne kadar yapamadıklarını hep birlikte yapacağız.
Daha ne yapacaksın başkan? Şımartıyorsun bak bizi.
Mutlu olacaklar. Ne demek bu biliyor musun? Her şey çok güzel olacak.
Musmutluyuz. Her şey çok güzel oldu.
Selam ver. Güler yüzle selam ver. İstanbul'da insanlar birbirine selam vermeye başlasın. Bir ay sonra bu şehrin ekonomisi en az yüzde yirmi düzelecek.
Selam. Selam aleyküm. Evet. Merhaba. Selam aleyküm. Of süper. Selam verdikçe ekonomi düşmeye başladı.